Kapattıktan sonra kesmiyorum ama üç sıra sık iğne yapacağım. Şu kısım için, şu kısım için üç sıra sık iğne. Hatta şöyle göstereyim şu ana kadar yaptığımız kısmı. Sık iğne yaparken elinizi çok sıkı veya çok gevşek tutmamakta e, fayda var. Olabildiğince orta seviyede tutarsanız iyi olur. Aldım. iki tane aldım. Aldım, çektim. iki tanenin içinden çektim, çıkardım. Yaptığım sadece bu. Sık iğnenin ilk sırasındayım. Bunu şöyle bütün çerçeve boyunca yapacağım. Başladığım yere geldiğimde bir sırayı bitirmiş olacağım. Bu burun kısmında dönerken biraz eli yoruyor. Bu kısımda dikkat ederseniz eğer iyi olur, kaçırmamak için. Şuraya geldiğimizde şurası çok ince duruyor. O inceyi de alıyorsunuz. Atlamayın orayı. Evet, kapattığımız yerin üstündeyiz, topuk kısmında. İlk sıramı bitirdim. İkinci sıradayım. Zaten başladığım kısımda burasıydı. <clears throat> İkinci sıra sık iğneyi de bitirdim. Üçüncü sıraya geçiyorum. Sık iğne yaptığımız kısmı pembe iple de yapabilirdik. Böyle de yapabilirsiniz. Ben bu modelde aynı iple devam etmeyi tercih ettim. Evet, topuğun tam ortasına geldiğimde tığımı değiştiriyorum. Şu oya için. Burası sık iğneydi. Şurası oya. Oya yaparken her zamanki gibi battım. Şöyle çektim. Sonra bir, iki, üç. üç tane zincir çektim ve aynı yere battım. Aynı yuvaya battım. Daha sonra bir tane boşluk bıraktım. Bir sonrakine geçtim. Çektim. bir, iki, üç. Yine aynı yere battım, çektim. Bir boşluk bıraktım, bir sonrakine geçtim. İkilinin içinden çektim bir tane. bir, iki, üç. Bu tığım da dört numara, yani bir nokta altı milimetre. bir, iki, bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum, çekiyorum ve oluyor. Bir boş, bir dolu. bir, iki, üç. Aynı yere battım, çektim. Tekrar bakalım. Bir boş, bir dolu, çektim. Başına doladım, çektim. bir, iki, üç. Bir boş, bir dolu. Başına doladım, iki tanenin içinden çektim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere battım, başına doladım ve iki tanenin içinden çektim, çıkardım. Bunu da sonuna kadar yapacağız. Bir boş, bir dolu. bir, iki, üç. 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 bir, iki, üç. Bir boş, bir dolu. bir, iki, üç. Aynı yere battım, başına doladım, çektim. Bir boş, bir dolu. bir, iki, üç. Bir boş, bir dolu. bir, iki, üç. Ve son kısma geldiğimizde burada ya hiç boşluk olmayacak ya bir tane boşluk olacak. Siz isterseniz oraya bir tane sık iğne gibi batıp şöyle çekelim. Daha sonra arka kısımdan müsait, biraz sıkı görünen bir yere tığınızı batırıp şöyle çekip diğer tarafa geçirebilirsiniz. Sökülmüyor zaten. Şöyle ipimi kesiyorum.
Çektim. İpimi içeri aldım. Gördüğünüz gibi bebek patiğimi yapmış oldum. Bir teki de buradaydı. Ayak numarasını büyütmek isterseniz ilmek sayısını ve sıra sayısını büyüterek yapabilirsiniz. Veya tabandaki ben beş ilmek yaptım. Bu sıraya göreydi. Arttırdığınız zaman işte buradan arttırdığınız diyelim ki iki tane ilmeğe burada bir tane arttırabilirsiniz tabanda. Yani on üç ilmeğe altı taban ya da on beş ilmeğe yedi taban olabilir. Evet. Çok basit, pratik bir model. Şöyle gösterelim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.